Ee, öncelikle e, eğer okullarında psikolojik danışman varsa psikolojik danışmandan destek almalarını öneririm öncelikle. İkincisi, artık birçok e, devlet okulunda da özel eğitim odaları bulunuyor. Bu özel eğitim odalarında e, özel eğitim öğretmenleri bulunuyor ve bu e, meslektaşlarımız bu konuda son derece yetkinler. Bireysel eğitim programı uygulamakta, riski olup olmadığını, riski taramakta, tanılama için nereye, nasıl gönderileceğini hani bilen kişiler. Dolayısıyla okullarındaki özel eğitim odalarından, psikolojik danışmanlardan, okullarında yine e, RAM'lardan faydalanabilirler. E, bunun dışında dernekler var disleksiyle ilgili. Burada da eğitimler veriliyor. E, Disleksi Derneği var. E, bunları e, yine internetten araştırıp bulup buralara başvurabilirler. E, bunun dışında da ilk etapta e, evet maddi olarak da e, ailelere yorucu gelebilir açıkçası. Fakat birçok psikolojik danışmanlık merkezinde e, maddi olarak sıkıntısı olup bu tarz problemi olan çocuklar için de indirimler veya kontenjanlar uyguladıklarını biliyoruz. E, sınıf öğretmeniyle yakın ilişkide bulunmak çok önemli. E, ve dediğim gibi e, küçük yaştan e, bunu fark etmek çok önemli. Çünkü ne kadar e, ilerlerse bu durum fark edilmezse o kadar çok e, maddi olarak yorucu olacaktır.